Bir short. İki tane B tarafı başlıyor. Insta bir short split geliyor T tarafından. Efe Sky Corlin'i vurmayı başardı. Alfus backside'da. Alfus. Alfus ilkini vuruyor. Alfus backside doğru kaçtı. Alfus Shuten trade aldı, başarıyor. Shuten Kitchen'a doğru yavaşça ilerliyor. Kitchen tarafından gelen bir Oster var. Ladder Room'daki ulan bir kim lan bu? Bozorot'la kısa bir fight yaşadılar. Evden sessizce gelen bir Egemen. Egemen ilk vuruşu kaçıyor. Egemen ilkini vurdu. 2v2. Kitchen'ı vurmayı başarıyor T tarafı. Egemen'den 1v2 clutch gelecek mi? Armor almayı unutmuş. 1400 dolar var. Egemen HS bulamıyor ve ilk round T tarafına geliyor. Shuten 4 kill. Stop. They've heard the 3 on A. Shuten gets the first entry towards short, towards the upper of T. There's the smokes. The Avangard smokes from 2019 major. Alistair goes towards side. He sees a long player. He sees him be back turned. Can't get the kill. It's Shuten with a triple kill towards short. Shuten got the triple kill. He brings back life for the CT.
Bunu işte. Demedim.
AP öldü.
Cave cave biri cave.
Bak %100 pikliyordur ya.
Ay solu.
Ninja'da.
Ah.
Elsin.
Sola geçmiş ya.
Satmayın.
Satma, ben onu flash'la bir tur durduracağım.
Geldi side'a. Yok, solda hala.
Size kuruk, size kuruk.
Side'da. Kill vermesenize dartmayın. Nice.
Nice.
Çok iyisin. Temple'ı smoke'luyorum. Çok iyisin. B, B stack, B stack, gel gel.
Mid arkanızdan geliyor beyler. B main dikkat.
I think one short, guys.
Helal be oğlum.
Wong 50 HP.
Oğlum harikasın be.
One short maybe.
Orospu çocuğu B'den dolanmış ya.
Helal Beko.
B'de. B'de.
No info, no info.
Nasıl o info, adam bana bıçak attı amına koyayım ya.
Oğlum sen var ya.
Çok iyi.
Oy.
Çok iyisin oğlum ya.
Şimdi koş. Helal. Helal. Rampada bir tane. Öldü. CT'de kanki o da. O da rampaya geldi. Rampa, aynen bir rampa.
Can.
Rampa.
Baba alacaktı, onun için vurdu. Nice.
Biri şeyde short üstü. Xbox short üstü.
Ben zaten hep tek başımaydım. Yalnızlık dibinde sen güller açardın.